Bu yengeç kadınlarının dikkatini. Arkadaş, gidip niye siz yengeç erkeği, balık erkeği falan buluyorsunuz ya? Ev Jurassic Park gibi ilişki, yemin ederim e, dramatik Küçük Emrah filmi gibi ya. Uzun uzun susmalar, trip atmalar, laf sokmalar. Dolayısıyla bir şeyleri ima etmeler. Sen yengeç kadınısın, su grubunun en hisli kadınısın sen. Sen eril dengesi yüksek adam istiyorsun. Bu küsek, küsüyor zaten. Doğru düz kavga edemiyorsun, sorununu beyan edemiyorsun, sorun çözemiyorsun. Sana toprak grubu ve ateş grubu lazım. Abi git aslan var. Aslan erkeği on numara uyum. Bak ben söylüyorum yengeçlere. Boğa. Hadi illa kendi grubundan olsun diyorsan su akrep. Bunlar dik adamlardır. Duruşu olan adamlardır. Senin hayran olacağın adamlardır. Yengece yengeç. Uuu, Türk filmi gibi yemin ediyorum var ya, ığıl ığıl adamın içini bayar. Yengeç erkeği zaten manipülasyoncu. Hele balık, kurban olayım, yapmayın. Yapmayın, yengeçle balık, balıkla balık olmaz. Ömür törpüsü, ömrünüzü yer. Kızlar yapmayın. Kendinize adam seçerken burcuna bakın ve en sağlıklı ben kiminle anlaşabilirim diye otur. Bak sana, yengeçler için söylüyorum, sana en uyumlu burç boğa, aslan, akrep. Bu adamlara fokuslan. Ne işin var senin ığıl ığıl kendin gibi tiplerle ya? Haydi bakalım kızlar.